Merhaba arkadaşlar, Melek Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli ve çok pratik bir patlıcanlı musakka tarifi paylaşacağım. Patlıcanlı musakka tarifi için kullandığım malzemeler: dört adet orta boy patlıcan, bir kapya biber, bir kuru soğan, iki diş sarımsak, bir demet maydanoz, iki adet kabuğu soyulmuş domates, beş yüz gram kıyma eti, üç dört yemek kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı, e, domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz ve bir buçuk su bardağı kadar sıcak su kullanacağım. Kullandığım malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklamalar kısmında da paylaşacağım sizinle. Öncelikle patlıcanlı musakkamız için, e, dört adet, e, yanları soyulmuş, zebralanmış patlıcanları dilimliyorum. Çok kalın yapmamaya özen gösteriyorum ki çabuk kızarsınlar diye. Derin bir kaba alıyorum. dört patlıcanı, e, dilimledikten sonra kabıma bir tatlı kaşığı tuz ve, e, üzerine geçecek kadar, e, ılık su bırakıyorum. Acılığını çeksin diye bir, e, diğer eşyalarımı hazırlayana kadar beklemeye alıyorum. Bir adet kuru soğanı, e, küp küp, küçük küçük, e, doğruyorum. Bütün malzemeleri küçük küçük ve küp küp doğramamın sebebi, e, iç harcı yaparken, e, hepsi kolay bir şekilde yumuşasın diye. Diğer, e, domatesleri de, e, küp küp doğramaya devam ediyorum. Domateslerin kabuğu soyulmuştu zaten. E, sularını, daha çabuk sularını bıraksın diye küçük küçük doğramamızda fayda var. İki ad-, iki diş, e, sarımsağı da küçük küçük, e, küp küp doğruyorum yine. Bir adet kapya biberin tohumlarını temizledikten sonra bunu da küp küp küçük küçük doğramaya devam ediyorum.
Temizleyip hazırladığım maydanozları da bir demet maydanozu da yine küçük küçük kıyıyorum. Büyük bir e, ateşe, e, ocağın büyük gözüne e, bir e, tencereye fazlaca yağ alıp e, pata-, patlıcanlarımı e, diziyorum ve kızarmaya bırakıyorum. Misafir sofralarınızı lezzetlendirecek çok güzel bir tarif. Bütün patlıcanları kızarttıktan sonra e, sos tenceremi yine ocağa alıp e, iç harcı hazırlamaya başlıyorum. üç dört yemek kaşığı kadar e, sıvı yağ ocağa aldıktan sonra e, yarım kilogram yani beş yüz gram kadar kıymayı da ocağa alıyorum. Kıymalar rengini değiştirip suyunu bırakana kadar kavuruyorum. E, rengi değişen kıymaların üzerine bir adet e, kuru soğanı da ilave ediyorum. Yine pembeleşip yumuşayıncaya kadar soğanları da kavurduktan sonra e, bir adet kapya biberi ilave ediyorum. Kapya biberler de biraz kızarsın. iki adet kabuğunu soyup küp küp doğradığım domatesi de tencereme ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı kadar karabiberimi de sos tencereme aktarıyorum. Sebzeler biraz daha erken yumuşasın diye biraz su ilave edeceğim. üç dört yemek kaşığı kadar suyu da ilave ediyorum. Bir demet kıyılmış maydanozumu da e, sos tencereme aktardıktan, iyice karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp biraz dinlemeye bırakacağım. Fırında hazırladığım borcamı daha önceden e, patlıcanlarımı dizmiştim zaten. E, dizdiğim patlıcanların üzerine e, hazırladığım e, harcı döküyorum. Her yerine gelecek e, şekilde, e, düzgün bir şekilde e, sosumu, e, yani iç harcımı e, borcamıma düzeltiyorum. Bir karıştırma kabına bir buçuk sı-, e, sıcak e, su bardağı e, su vardı ve e, içine bir tatlı kaşığı e, domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçasını alıp iyice karıştırdıktan sonra yemeğimin üzerine döküyorum. Her yerine gelecek şekilde döküyorum.
Ve yemeğimizi ocağa vereceğiz. Daha önceden ısıttığım, e, ocağa yirmi dakika kadar, e, yemeği bırakacağım. yirmi dakikanın sonunda çok güzel, çok lezzetli, mis gibi kokan bir yemek oluştu. Gördüğünüz gibi yirmi dakika tam, e, yetti ve çok, e, güzel görünüyor zaten. Yemeğimiz hazır. Buraya kadar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz videonun altındaki beğenme butonuna basabilirsiniz. Tarifimi denediyseniz deneyimlerinizi yorumlar aracılığıyla benimle paylaşmanız önemli. Buna benzer pratik ve lezzetli tariflerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Patlıcanlı musakka yemeğimiz hazır. Bütün aşamalarını detaylı bir şekilde aktardım size. Deneyen herkese afiyet olsun.